Bildiğiniz gibi normal cinsel birliktelik için penisin vajene girmiş olması ve bu şekilde iki tarafında hem kadın hem erkeğin orgazma ulaşabiliyor olması lazım. Normal bir cinsel birliktelik için penis boyunun yaklaşık 10 santim ve üzeri, kimi bazı yayınlarda 11 ya da 9 şeklinde bildirilse de genellikle ereksiyon anındaki ölçümün 10 santim ve üzerinde olması bir kadının tam olarak orgazma ulaşabilmesi için ya da bir kadını tatmin edebilmek için yeterli uzunlukta olduğunu bize gösteriyor. Dolayısıyla daha fazla sayıda daha uzunluktaki bir penis aslında kadının orgazma ulaşmasının için yeterli bir gerekçe oluşturmuyor. Yani 12 santimle 14 santim arasında kadının orgazma ulaşması açısından bir farklılık bulunmuyor. Orgazm, kadınlarda orgazm klitoral ya da vajinal şekilde yaşanabiliyor. Dolayısıyla klitoral orgazm içinde vajen ön duvarına olan sürtünmenin bahsettiğim uzunluk bu iş için yeterli. Ama daha uzunun daha fazla kadınlarda orgazmı sağladığına dair net bir veri yok.